Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugünkü konumuz kadınlardaki haller. Bismillahirrahmanirrahim. Tüp bebek. Allahü Teala ayeti kerimesinde buyurur ki: Allah her dişinin rahminde taşıdığı rahimlerin neyi eksik, neyi ziyade edeceğini bilir. Onun katında her şey ölçü iledir buyurmuşlardır. Rad suresi sekizinci ayet. Allahü Teala'nın kelamına iman eden böyle işlerle uğraşmaz. İman etmeyenin ise İslam'la ilgisi kalmaz. Bunlar şeytanın askerleridir. Çünkü Allahü Teala ayeti kerimede şeytanın Allah'ın yarattığını değiştirmelerini onlara emredeceğim dediğini haber veriyor. Nisa suresi yüz on dokuzuncu ayet. İşte ayeti kerime, işte yaptıkları işler. Rahim bir kabre benzer. Dıştan içe alemi bilinmez. Allahü Teala onu dayadı döşedi. Çocuk için müdahale edilmez. Bu doğrudan doğruya bir hayasızlıktır ve aynı zamanda zinadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki: hayanın azlığı küfür alametidir. Münavi. Haya ile iman daima bir arada bulunur. Birbirinden ayrılmazlar. Yani biri gidince öteki de kalmaz. Cemius Sair. Bir çocuk dünyaya gelinceye kadar nice merhalelerden geçiyor. Allahü Teala onu önce topraktan yaratıyor, sonra onu nutfe haline getiriyor. Bir süreye kadar sağlam bir karargah adını verdiği rahime yerleştiriyor. Sonra o nutfeyi kan pıhtısına, sonra bir çiğnemlik ete çeviriyor. O etten kemikler yapıp o kemikleri de ete giydiriyor. Ruhundan ruh üflüyor ve nihayet fevkalade bir bebek olarak dünyaya geliyor. Ayeti kerimede şekil verenlerin en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir buyruluyor. Mü'minun suresi on dördüncü ayet. Bunu yapan Hazreti Allah mıdır, siz misiniz? Bu ilahi hükümdür. Doğru sözlü iseler Allahü Teala'nın bu işlerini onlar yapsınlar ve bu sureti onlar versinler. Ceninin teşekkül ettiği yeri o kadar nizamlı ve intizamlı düzenlemiş ki, cenini dıştan gelecek tesirlere karşı koruması için gözle görülmeyen, ışık, ısı ve su geçirmeyen üç katlı bir zarla sarmıştır. Ayet-i kerimesinde sizi analarınız karnında üç ayrı karanlık içinde yaratılıştan yaratılışa geçirerek yaratır.
Buyruluyor. Zümer suresi altıncı ayet. <clears throat> İnsanın topraktan başlayarak insan suretine dönüşmesine kadar yaratılışının her safhasında Hazreti Allah'ın kudretine delalet eden ibret verici incelikler vardır. Hazreti Allah'ı inkar etmek için bu işlerde ise vesileler var. Güya bu işleri biz yapıyoruz gibi. Bu bir nevi şirktir. Bu işe cevaz verenler şayet doğru sözlü iseler ancak ayeti kerime ve hadisi şerife göre fetva versinler. Aksi halde yalancı olduklarını bilsinler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, Cenab-ı Hakk'ın verdiği rızka kanaat eden mümin cennete girer. Münavi. Cenab-ı Hakk'ın takdirine razı olan kimse gönlü zenginliğine sahip olur. Münavi. Ne ilahi takdire boyun büküyorlar ne de taksimatı ilahiye razı rıza gösteriyorlar. En büyük dalalette olduklarında bu işlerde alametler var. Bu azgınlığın karşısında ancak cehennem var. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir diğer hadis-i şeriflerinde ise şöyle buyuruyorlar. Cennete baktım. Ehli cennetin çoğunun fakirler olduğunu gördüm. Cehenneme de baktım. Oradakilerin çoğunun kadınlar olduğunu gördüm. Buhari. Sual: Kürtaj konusunda bizi aydınlatır mısınız? Hak Celle ve Ala Hazretleri ayeti kerimesinde buyurur ki, geçim endişesi ile fakirlik korkusu ile çocuklarınızı öldürüp canına kıymayın. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük günahtır. İsra suresi otuz birinci ayet. Bu ayeti kerimede de belirtildiği gibi kürtaj bir cinayettir. Cahiliye devrinde kız çocuklarını diri diri toprağa gömerlerdi. Aynı cahiliyet devam ediyor. Bugün ise daha rahimdeyken öldürüyorlar. Bu bir katliamdır. Allahü Teala'nın hükmüne rıza göstermemektir. Bu mevzu hazırlanırken bir kardeşimiz şöyle anlattı. Bir yakınımızın iki çocuğu vardı. Üçüncüsünü kürtaj ile aldırdı. Kısa bir zaman geçmeden birisi hastanede öldü, diğeri de suda boğularak öldü. Bu hanım ilahi hükme karıştığı için bu cezaya uğradı. Bu bir dünya cezası. Ahiretteki ceza ise herhalde çok şiddetlidir. Çünkü bir katliama vesile oldu ve evlat katili oldu.
Diğer sualimiz, rahim içine konulan alet gusül abdestine mani midir? Aslında bunun rahim içine konması sağlık açısından zararlıdır. Rahmi tahriş eder ve yara açar. Diğer taraftan Allahü Teala'nın takdirini ve hükmünü hiçbir şey değiştiremez. Mani de olamaz. Sen Allahü Teala'nın hükmüne karışmış oluyorsun. Gusle mani olur muya gelince, vücuda bir pul dahi yapışsa, görüp onu almazsa, altı kuru kalırsa gusül sahih olmaz. Zaruretin haricinde sureti katiyede rahimle meşgul olunmaz. Orası bir esrarı ilahi odasıdır. Çocuğu olmayan bazı kimseler evlatlık edinip kendi nüfusuna kaydettiriyorlar. Bu doğru mudur? Cevabı ise hayır, doğru değildir. Yetimlere iyilik yapmak başka, evlatlık edinmek başkadır. Dinimiz hayatta baba himayesinden, ana şefkatinden mahrum kalmış yavrulara şefkat ve merhamet göstermeyi farz kılmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde yetimlere gayet merhametli ve şefkatli olan baba gibi olunuz buyurmuşlardır. Münavi. Bir hadisi şeriflerinde ise yetimin işlerini üzerine alan kimse ile cennette beraber olacağını müjdelemiştir. Onların ıslahını düşünmek, talim ve terbiyelerine bakmak, her türlü maddi ve manevi ihtiyaçlarını, üzüntülerini gidermeye çalışmak yetimlere yapılacak en güzel iyiliklerdir. Evlatlık edinmek ise haramdır. Bir baba kendi çocuğunun nesebini inkar edemediği gibi kendi sulbünden gelmeyen bir çocuğu da evlatlık edinemez. Allahü Teala ayeti kerimesinde Allah evlatlıklarınızı Allah evlatlıklarınızı öz oğullarınız gibi saymanızı meşru kılmamıştır. Bunlar sizin dillerinize doladığınız sözlerden ibarettir. Allah gerçeği söylemektedir. Doğru yola O eriştirir buyuruyor. Ahzab suresi dördüncü ayet. Cahiliye devrinde yetimleri, kimsesiz çocukları evlatlık edinirler ve birbirine varis olurlardı. İslam geldiğinde bu adet kaldırıldı. Evlat edinmenin birçok mahzurları vardır. Gerçek mirasçılar kısmen veya tamamen mirastan mahrum edilmektedirler. Nesil karışır, hısımlar tanınmaz hale gelir. Evlatlık edinilen erkek çocuk gün gelir farkına varmadan kendisine ebediyen haram olan bir kadınla evlenmiş olabilir.
Bu çocuk büyüyünce tesettür, bakma gibi bir takım yasaklar çiğnenmiş olacaktır. Çünkü o ailenin bütün kadınlarına yabancıdır. Küçükken bakabilir, büyüdüğü zaman ayırabilir. İnsanın zürriyeti olmaz da baktığı bu çocuğa malının bir kısmını vermek isterse bu hayattayken malının bir kısmını bağış, bağışlayabileceği gibi ölmeden evvel malının üçte birini ona vasiyet edebilir. Bir kadının kocasının isteği üzerine düz saçını bazı işlemlerle hatta ilaçla kullanarak kıvırcık hale getirmesinde, yani perma yaptırmasında bir mahsur var mıdır? Kadının kocası ise kocası için süslenmesi caizdir. Bu süsüyle dışarıya çıkması ve yabancılara göstermesi ise şiddetle yasaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. Güzel kokusundan insanlara duyurmak üzere kokulanan kadınlar zaniye hükmündedir. Ebu Davud. Diğer sorumuz, saç boyası abdeste mani midir? Renk mani değildir, kat manidir. Yani kaç kat boya vurulmuşsa. Sual, vücuttan atılan saç ve tırnakların yakılması uygun mudur? Vücuttan atılan saç ve tırnakların yakılması uygun mudur? Hayır, toprağa gömülmesi gerekir. Yakılması caiz değildir. Diğer sualimiz, içkili, çalgılı, danslı, oyunlu bir düğündeki nikahın durumu nedir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, hayanın azlığı küfür alametidir. Münavi. Haya ile iman daima bir arada bulunur. Birbirinden ayrılmaz. Yani biri gidince öteki de kalmaz. Cemius Sayır. Kendilerini ehli küfre benzetenler bizden değiller. Tirmizi. Diğer bir hadis-i şeriflerinde ise Kur'an'ın resmi kalacak buyuruyorlar. Beyhaki. O, o anda imandan soyunmuştur. İmanı resimden ibaret kalmıştır. Oradaki nikah adet kabilindedir. Kabilindendir. Zaten bugünkü insanların yüzde doksanı nikahsız yaşıyor. Nikahım var diyen dahi. Nikahın şartlarından birisi de Ayrıca mehirdir. <clears throat> Mehir konmazsa veya konduğu halde hanımına vermezse ve vermeden de ölürse bütün hayatı boyunca kendi hanımı ile zina etmiş olur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, bir kimse az veya çok bir mehir üzerinde bir kadınla evlenir ve hakkını ödemek niyetinde olmayıp onu aldatırsa, kandırırsa ve ölmeden ölürse kıyamet günü zina yapmış olarak Allah'a mülaki olur. Teberani. Bunun içindir ki doğan çocuklar Hazreti Allah'a hasım kesiliyor. Dininde hain, vatanında nankör, ana babaya asi, beşeriyet için büyük tehlike oluyorlar. Çünkü nikah yok, ana babada besmele yok, ilim ise besmelesiz başlıyor. Halbuki bir çocuğun ilk terbiye ocağı ana kucağıdır. Sonra eğitim ve muhittir. Anne boş olursa, ilim besmelesiz olursa, cemiyet ahkamı yaşamazsa bu çocuk nereden nasip alacak? Bunun içindir ki çocuğum asi oldu deme, isyanı kendinde ara. Bunun müsebbibi sensin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, hiçbir baba evladına güzel edep ve terbiyeden daha değerli ve üstün bir miras bırakamaz. Tirmizi. Çocuklarınızı peygamberinize, ehli beytine ve Kur'an okumaya muhabbet gibi üç hasetle terbiye ediniz. Cemü's Sagir. Diğer taraftan nikahını muhafaza eden veya etmeye çalışan yüzde kaç kadın gösterebilirsiniz? Çocuğu sünnet ettirilirken bile israftan tutun da küfür adetlerinin icrasına kadar her türlü haramlar işlenmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. İslam'ın yalnız ismi kalacak. Beyhaki. Binaenaleyh bugün her şey isim ve adetten ibaret kalmıştır. Ahkamı yaşamadıkça süretadır. Çocuk gerçekten sünnet olmuştur fakat aile efradı büyük bir günah içine boğulmuştur. Aslında her hususta ahkam-ı ilahiyeye uymamız şarttır. Böyle hayırlı bir cemiyetin içine İslam'a yakışmayan küfür adetlerini sokmamak lazımdır. İçki, çalgı, oyun, dans bunlar katiyetle haramdır. Farz-ı muhal ki dışından gayet süslü bir paket var. İçini açtın, pislik çıktı. Bizim şimdi yaptığımız amellerde böyle. İsmi güzel, içi çirkin. Bu neye yarar?
O gün ki ne mal fayda verir ne de oğullar. Meğer ki Allah'a tamamen salim ve temiz bir kalp ile gelenler ola. Şuara suresi seksen sekiz seksen dokuzuncu ayetleri. Ayeti kerimesinde beyan buyurulduğuna göre Hazreti Allah Celle Celal, Celle Celaluhu kabul edeceği ihlaslı ibadetlerle salim bir kalbin icraatı lazımdır. Bunlar bizim iç bünyemizin hastalıkları olduğu gibi bugün aileleri, eşleri yani hanımları perişan eden, aile yuvalarını kökünden sarsan ve parçalayan içki, kumar ve sefahet gibi günahlar da var. Hak Celle Celaluhu Hazretleri buyurur ki: Ey iman edenler, içki, kumar, putlar ve fal okları, yani günümüzdeki burçlar ve diğer fallar, şeytanın işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. Şeytan içki ve kumar yüzünden aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi zikrullah'tan ve namazdan alıkoymak ister. Artık siz bundan vazgeçtiniz değil mi? Buyurmaktadır. Maide suresi doksan doksan birinci ayetleri. Sarhoşluk veren bütün içkilerin azı da çoğu da haram kılınmıştır. Yalnız akla ve vücuda değil, kişinin nesline, malına, şeref ve haysiyetine de zarar verir. Ailede de huzursuzluk doğurur. İnsanları birbirine düşürür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz içkiyi bütün kötülüklerin anası saymış. Allah'a ve ahiret gününe inanan kişinin üzerinde içki içilen sofraya oturmayacağını, içki içen onu içtiği sırada kamil bir mümin olarak içmeyeceğini, içki içenin kırk gün namazı kabul olmayacağını, içkili olarak ölürse cahiliyet çağındakilerin ölüsü halinde göçmüş olacağını, içki içip de tevbe etmeden ölenlerin ahirette cennet şarabından mahrum olacağını beyan buyurmuşlardır. Kumar da içki gibi büyük günahlardan, çok zararlı kötülüklerden birisidir. Sonunda para kazanılan veya kaybedilen zar, oyun kağıtları, piyango, spor toto, iddia, tavla gibi her türlü şans oyunları kumardır. Kumar sadece kendi kötülüğüyle kalmaz, hırs gibi, düşmanlık gibi pek çok kötülükleri de beraberinde getirir. İnsan kumar yüzünden kendisine karşı, ailesine karşı, yaratanına karşı vazifelerini yapamaz. Dünya saadetinden, ahiret selametinden mahrum olur. Yuvalar yıkılır, aileler parçalanır. İçki ve kumarla birlikte sefahat da almış gidiyor. Zevk ve sefa girdabının içinde yüzülüyor. Öyle bir devirdeyiz ki dünya kurulalıdan beri böyle bir devir gelmiş değil, böyle bir bunalımda geçirilmiş değildir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.